Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ali. Bugün sizlerle birlikte Ali ile Korkunç Evde özel bölüm çekiyoruz. Dördüncü bölüm bu.
20 dakika geçmiş. Ben bir saat bak 10 geçe oynayacaktık.
Bu videoyu Aynen. Bu videoyu aslında çekmeyecektik arkadaşlar. Ama kanka çekmek istedi, aynen.
Sizin için.
Sizin için. O zaman hadi gelin başlayalım.
Hayır. Şimdi.
Aa, işte ben böyle güçlüyüm. Benim kolum böyle güçlü.
Hayır değilsin.
Ne? Ne?
Hayır. Gel. Adam gibi kapışalım. Bay bay. Da, da. Vuramazsın bana. Vur.
Oh, kafamı kırdım. Arkadaşlar çok kötüyüm. Kafam kanıyor. Ama yine de öldürdüm onu. Çok kötüyüm. Gidiyorum arkadaş. Gelme. Gelme.
Şimdi mi seni? Ve
Oğlumu öldürmüş olabilirsin ama beni öldüremeyeceksin. Göğüsten lazer zamanı.
Hayır. Yapma. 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 Ben seni.
Bu da son emriydi.
Yapma.
Çok kötüyüm. Oh, kanka gel, sabah olmuş. Ne?
Sabah mı?
Sen canavardın doğru değil mi? Oğlum babalarımız.
Oğlum bu nasıl bir rüyadı ya?
Rüya mıydı lan bunlar? What?
Bu rüyadı herhalde.
Herhalde bilmiyorum.
Bunların hepsi nasıl rüyadı?
Biz ne zaman rüyaya girmiştik?
İkinci, İkinci partta herhalde.
Bir dakika. Rüyaya girdiysek birinci bölüm gerçek miydi? Sen yaratık mıydın? Arkadaşlar! O zaman işini bitireyim.